Herkese selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bugünkü videomda sizlere başta da görmüş olduğunuz gibi Canva telefonda nasıl kullanılır onu göstereceğim. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, videoları beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa yorumlarına belirtebilirsiniz. Discord adresime ulaşabilirsiniz. Dostlarım, şimdi şöyle bir ekran kaydımı vereyim. Bakın arkadaşlar, Play Store'ya geliyoruz. Ardından bu arama butonuna Canva yazıyoruz. Normal bilgisayarda kullandığımız gibi internet üzerinden. Buradan da normal mobil uygulaması olarak indireceğiz arkadaşlar bunu. İndirdikten sonra uygulamamızı açalım arkadaşlar. İlk indirdiğiniz için arkadaşlar girişte sizden zorunlu olarak e-posta bilgilerinizi isteyecektir. İşte giriş, üye ol giriş isteyecektir. Facebook, Google, bir de Twitter hesabı vardı. Onlarla bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. İnternet üzerinde kullandığımız gibi aynı şekilde bu bilgileri girdikten sonra internet üzerinde yapmış olduğunuz projelerinizi tekrardan mobil üzerinde devam ettirebilirsiniz. Burada arkadaşlar mobil tasarımı biraz daha şeye göre farklı. İnternet sitesi üzerindekine göre farklı. Bakın arkadaşlar, buraya geldikten sonra kategorilerimiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi internet sitesindeki olduğu gibi. Burada sizin için sosyal medya, sunumlar, video, artık hangi kapak türünü istiyorsanız burada ona göre bir sürü kapaklar, yani afişler hazır arkadaşlar. Kendinize göre yapabilirsiniz burada dostlarım. Ondan sonra buradan şöyle yapalım. İşte mobil video için afiş hazırlayabilirsiniz. YouTube kapak fotoğrafı hazırlayabilirsiniz. YouTube kanal resmi. Şöyle yapalım. Biz küçük bir resim ayarlayalım arkadaşlar. Mesela burada örnek şablonlar göstermiş bana. Yani buradan istediğini kullanabilirsin diyor. Biz buradan boş olarak ayarlayacağız dostlarım. Ayarladıktan sonra bakın normal projemizi karşımıza getirdi. Yani normal internet üzerindeki kullanmış olduğumuz Canva'nın mobil uygulaması biraz daha basitleştirilmiş halde önümüze doğru, yani kolaylaştırılmış halde önümüze doğru geldi arkadaşlar. Mobilde biraz daha kolay ama biraz dokunmatik olduğu için ellerinizle uğraşmanız gerekecektir arkadaşlar. Bilgisayarda klavye mouse olduğu için biraz hızlı olabiliyorsunuz ama dokunmatik her zaman bilgisayara göre 1-2 saniye geride olabiliyor. Dostlarım, buradan örnek şablonlar sunmuş. Bunlar az önce göstermiş olduğumuz yerden ilk girişte istediğinizi kullanabilirsiniz. Bileşenlerimiz var burada bildiğiniz üzere. Hangi bileşeni kullanmak istiyorsanız örnek bileşenlerimiz var. Video kapağına göre arkadaşlar. Mesela şuradan arka plana gelelim. Herhangi bir arka plan ekleyelim buradan. Çünkü güzel bir kapak ayarlamıştı olalım. Bunu örnek bir kapak olarak yapacağım. Siz de görün. Arka planımızı koyduk arkadaşlar. Buradan artı diyorum. Tekrardan metin girmek istersek aynı şekilde hepsi burada arkadaşlar. Yani internet sitesindeki olan her şey birebir olarak uygulama üzerinde de aktarılmış konumda dostlarım. Onu söyleyeyim size. Görmüş olduğunuz gibi ücretli olanlar var. Normal ücretsiz olanlar var. Pro olanlar ücretli, biliyorsunuz bunu dostlarım. Buradan glow deyip işte yazabilirsiniz. Örnek olarak böyle dursun. Artı deyip buradan tekrardan gelip bileşenlerden mesela şöyle bir şey ekleyelim. Ok işareti ekleyelim mesela.
Yani buradan türlü türlü şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani parmağınızla küçültüp büyüterek halledebilirsiniz. Yani örnek olarak bunları yapıyorum. Buradan mesela şey de ekleyebiliriz. Fotoğraf, pardon, yüklemeler kısmına geldiğimiz zaman sizin telefonunuzdaki yüklemiş olduğunuz şeyleri buradan aktarabiliyorsunuz. Yüklemelerden medya yükle deyip Android cihazınıza yönlendiriyor size arkadaşlar. Ardından Android cihazınızdaki belgeleri tutup buraya aktarabiliyorsunuz dostlarım. Canva'da burada görmüş olduğunuz gibi kullanımı bu kadar basitti. Sağ üst köşeye basıp ardından bastıktan sonra buradan indirdiğiniz zaman galerinizi kaydedecektir. Buradaki yapmak istediğiniz şeyleri buradaki açılan klasörlere göre hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa videonun başında söylediğim gibi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmından Discord Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Linkleri açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Discord'dan da Instagram'da da bekliyorum sizi. Discord'da 115 kişiyiz. Instagram'da da 154 kişiyiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sizi de aramızda görmek isterim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.